Evet arkadaşlar, Nahçıvan'dayım. Sokak sokak dolaşıyorum. Arkada gördüğünüz zaten bayrak meydanı. Oraya da gitmiştim. Ee, sokaklar çok sakin. Yani burayı çok pek bilmiyorum. Şu an zaten sokak sokak geziyorum. Güzel yerleri sizinle paylaşacağım. Bu arada yaklaşık altmış saat oldu. altmış saatte İstanbul'dan ayrılalı. Yollardayım resmen. <laughs> İstemezdim. Evet arkadaşlar, şu an Nahçıvan'da bir evin, görüyorsunuz, Türk ve Azerbaycan bayrağı yan yana asılmış. Yani Azerbaycan'a giderseniz her tarafta Türk ve Azerbaycan bayrağını yan yana görürsünüz. Yani o kadar bağlıyız. Boşuna dememişler. İki devlet tek milletiz. Hakikaten sokaklar da efsane, sakin. Evet arkadaşlar, Nahçıvan'da bir parka geldim. Hava çok sıcak zaten. Böyle gösteriyorum. Ağaçlar var. Yemyeşil her taraf. Zaten gösterdim. Her taraf tertemiz. Evet arkadaşlar. Parkta böyle taştan yapılma heykeller var. Görüyorsunuz zaten. Nahçıvan söylemiştim zaten. Sakin bir yer. Burada da yapmışlar. Leylek yapmışlar. Parkın içerisinde böyle güzel güzel heykeller yapmışlar. Ben de dolaşıyorum zaten. Böyle kaplan var. Böyle.
Tadı arkadaşlar efsane. Evet arkadaşlar, su buz gibiydi. İçtim ben de. Nahçıvan'ın suyu da tuzu da güneşi de dermanmış. Şu an parkta dolaşıyorum zaten. Park ağaçlarla çevrili. Yüzümü de yıkadım buz gibi suyla. Böyle dolaşıyorum. Yani normalde ben gidecektim biliyorsunuz. Azerbaycan'a gidecektim buradan direkt. Burası da Azerbaycan ama biliyorsunuz Nahçıvan'la Azerbaycan arasında sınır var. Henüz koridor yapılacakmış. Henüz yapılmadı. Ortası boş kaldığı için yani oraya gitmek için, Bakü'ye gitmek için İran'dan geçmem gerekiyor. Şimdi İran'dan da geçmem için buradan gitmem gerekiyor. Buradan da bilet bulamadım. Dün akşam geldim. Dün akşam da geldiğime rağmen zaten bir saat geciktim. Sabah da bilet alamadık. Bir saat. Evet arkadaşlar, bildiğiniz kadarıyla akşam geldim Nahçıvan'a. Nahçıvan'dan bilete bakacaktım. Arabayı kaçırdık. Sabaha dediler bekleyin. Sabaha bekledik. Sabah da bilet bulamadık yine. Şimdi akşam aldık. İnş, İnşallah İnşallah bir an önce giderim çünkü yoruldum. Ben de dedim akşama kaldım. Zaten akşam geldim, bir şey yapamadım. En azından Nahçıvan'ı çekeyim ve size göstereyim. Efsane bir yer. Tertemiz. Yani her yerde parklar yapmışlar. Yani Nahçıvan'a gelirseniz buraları gezip, suyunu içip, parkını gezip öyle gidin. Yani sakin bir yer. Şu an yollar, sınırlar kapalı olduğu için yani Türk vatandaşlarını almıyorlar. Böyle bir şey söyleyeyim. Otobüsle gidemezsiniz. Nahçıvan'a gelip uçakla gidebilirsiniz. Ben saat altıya aldım bileti. altıdan sonra gideceğim. Umarım siz de videolarımı beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Şu an parktan böyle çıktığımız zaman Zehra Camisi var. Hazreti Zehra Camisi var. Böyle camiyi de size göstereyim arkamda. Evet arkadaşlar, arkamda gördüğünüz Hazreti Zehra Camisi'dir. Naxcıvan'da yerleşiyor. Parkla karşı karşıya. Yani gelirseniz uğramanızı tavsiye ederim. Zaten parkı çok efsane, sakin, kuşlar ötüyor sürekli. Doğaya aşık yer. Bir de baksanıza etraf tertemiz. Yani bir tane çöp bile bulamazsınız. Yani o şekilde temizliğe dikkat ediliyor. Evet arkadaşlar, Naxcıvan sokaklarını dolaşıyorum. Bir de arkadaşlar ana yola bakar mısınız? Yani bir kere evet arkadaşlar, Naxcıvan'ı sokak sokak dolaşıyorum. Bir de yola bakar mısınız? Ne kadar geniş. Burada trafik olsa bile yani olasılığı çok düşük. Çünkü yollar bir kere geniş. İstanbul'da küçücük daracık yollardan tabii ki trafik olması normal. Yani bir kere şehir yapıldığında önce onun yolunu iyi, temelini iyi atman gerekiyor. Yani yolu iyi ise demek ki orada bir sıkıntı çıkmaz.